Baksana Niloya, saçıma slime yapıştı. Ay çok iğrenç. İğrenç deme saçıma. Çok iğrenç. Ya saçıma iğrenç deme. Hmm, ne yapacaksın peki? Ee, Tubiş abla, saçıma baksana. Bu saçımı sen düzenleyebilir misin? Saçımdaki slime'ları çıkartabilir misin? Hmm, Chelsea sen hiç merak etme. Niloya sen şöyle bir otur bakalım buraya. Gel. Evet ve ben şimdi senin saçını eski haline çevireceğim. Ay merakla bekliyorum. Bunun için iki tane suyumuz lazım. Bir ve iki. Bir tanesine birazcık deterjan sıkalım. Bence bu deterjanlı su olmalı. Uhu, içine bakar mısınız? Deterjan doldu. Ve Chelsea'nin kafasını şimdi suya sokalım. Evet arkadaşlar, bunun birazcık beklemesi lazım. Çünkü saçları kolay kolay temizleneceğe benzemiyor. Bakar mısınız? Taş gibi olmuş bu slime'lar. Eğer ki temizlenmezse maalesef saçını kesmek zorunda kalacağız. Bakalım bir ne olmuş? Hmm. Arkadaşlar bu hiç düzenlenmez ki saçı. Şunun saçına bakın. Çok kötü olmuş. Ne yapalım? Birazcık bu böyle beklesin mi? Buradan çıkartalım. Şimdi de temiz suya sokalım. Ay çok komik duruyor ya. Ya ben de bu suya girmek istiyorum. Ya Niloya ne yapıyorsun sen? Ya suya gireceğim. Hop. Ay şuna bakın. Chelsea'nin slime saçlı suyuna girdi Niloya. Çok yaramazsın. Neyse biz şimdi Chelsea'nin saçına bakalım. Yumuşamış mı? Hmm. Birazcık şöyle şöyle köpürtelim mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle sıkalım köpüğünü. Buraya alalım. Şimdi birazcık saçını çıkartmaya çalışalım şu slime'lardan. Aa, sanki çıkacak gibi bakın. Ay. Arkadaşlar güzelim Chelsea'nin saçları mahvolmuş. Ne yapsak ki biz bunu? Keselim mi arkadaşlar? Hayır, saçımı kesemezsin. Ay tamam tamam, saçını kesmeyeceğim. Şöyle birazcık temizlemeye çalışalım. Yok, bu olacak gibi değil. Bunu birazcık daha suda bekletelim. Bu burada yumuşasın arkadaşlar. Belki diğer videoda saçını temizleyip kurutabiliriz. Ve bunlara çok güzel bir de şapkam var. Çok güzel şapka takalım kafalarına, ne dersiniz? Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.